Bas.
Adam gibi patlatsana.
Ay, ida. Ay, da.
Ya kanka ne
Amına koyayım.
Ne oluyor lan? Adamı
Baskın var. Baskın var.
Bana Versene.
Baskın var.
Oğlum silahım gitti ya.
Ya orospu çocukları şimdi.
Abi banlasana kim yapıyorsa amına koyayım.
Lan silahım gitti, silahım verin lan silahımı. Ver ver, M P kırk kimde? M P kırk atsanıza beyler.
Hangi gerizekalı yaptı bunu?
Ver M P kırk atsanıza benim M P kırkı.
Ya biri benim Gever'ı çaldı ya.
Ver M P kırk atsanıza beyler. M P